Murat Yetkin, Yetkin Report. Durum raporu. Bürokratın meclise bilgi vermediği noktadayız. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sansür yasasını onaylayıp resmi gazeteye gönderdiği on yedi Ekim gece saatlerinde T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda küçük çaplı mali af niteliğindeki torba yasa görüşülüyordu. Oylamadan biraz önce C H P, İYİ Parti ve H D P milletvekilleri oturumu terk etmişlerdi. Nedeni C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu'nun yasadaki bir madde hakkında Merkez Bankası yetkilisinden bilgi istemesi ancak yetkilinin meclise bu belgeyi vermeyi reddetmesiydi. Kuşoğlu'nun sorusu basitti. Kur korumalı mevduat hesaplarının ne kadarı Merkez Bankası'na aitti ve K K M'nin Merkez Bankası'na maliyeti ne olmuştu? Bu soruyu Hazine ve Maliye Bakanlığı'na sormuşlar ve yanıt almışlardı. Şimdi de Merkez Bankası'na soruyorlardı. C H P'li Kuşoğlu, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yasası gereği yılda iki kez meclise bilgi vermek zorunluluğunu da hatırlattı. iki bin yirmi birde bir kere bilgi vermişler, iki bin yirmi ikide ise henüz vermemişlerdi. Kuşoğlu, Komisyon Başkanı AK Partili Cevdet Yılmaz'a Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın meclise bu bilgiyi de vermezse bunu bürokratik vesayet sayarak oturumu terk edeceklerini söyledi. Kimin parasını kimden saklıyorsunuz? Komisyonda meclise bilgi vermek üzere davet edilen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yetkilisi veremeyiz deyince muhalefet milletvekilleri kimin parasını kimden saklıyorsunuz gibi meclisi gömdünüz gibi protestolarla oturumu terk etti. Torba yasada AK Parti ve M H P oylarıyla komisyondan geçti. iki bin yirmi üç bütçesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla aynı gün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay tarafından sunulmuştu. Daha şimdiden yüzde üç buçuk bütçe açığı görülüyordu. Gelirler giderlerden altı yüz altmış bir milyar lira daha azdı. Şimdiden diyorum çünkü iki bin yirmi iki bütçesi yılın yarısında suyunu çekmiş, ek bütçe istenmişti. Bütçe görüşmelerinde de meclisten bilgi saklama ihtimaline kapı mı açılmıştı? Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde parlamentonun ikinci plana itilmesinin yeni bir aşaması, yargı, yasama, yürütme erklerinin ayrılığının yeni bir ihlali sayılmalı. Ayrıca Merkez Bankası'nın K K M hakkında meclise bilgi vermekten kaçınması, şimdiye dek hazineye seksen beş milyar lira ek yük getirdiği tahmin edilen proje hakkında henüz başka bilinmeyenler olduğu kuşkusunu da doğuruyordu. Sistem şeffaf işlemiyordu. Meclise bakış, Çelebi transferi ve RTÜK. Ergenekon davası nedeniyle özgürlüğü ve mesleğinden olduktan sonra C H P'nin bedel ödedi mantığı çerçevesinde meclise giren emekli teğmen Mehmet Ali Çelebi'nin Memleket Partisi'ne de girip çıktıktan sonra AK Parti'ye alınışına tanık olduk geçenlerde.
Kimi yorumcular Çelebi'ye dönek damgası vurunca, kimileri de C H P'ye geçen AK Partilileri gösterip onlar da dönek o zaman karşılığı verdiler. Oysa olay başkaydı. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nda AK Partili bir üyenin görev süresi dolmuştu. Meclisteki koltuk dengeleri nedeniyle o koltuğa İyi Partili bir ismin oturması bekleniyordu. Bu da RTÜK'teki iktidar muhalefet dengesini değiştirecek, RTÜK'ün hem de seçim sürecinde eleştirel ve muhalif T V kanallarına şimdiki kadar kolay ceza yağdırması belki de mümkün olmayacaktı. Dezenformasyon adı altında sansür yasası boşuna mı çıkmıştı? Aradaki farksa bir sandalyeydi. Böylelikle milletvekili transferine şiddetle karşı olan Erdoğan onay verdi, Çelebi alındı, RTÜK sandalyesi AK Parti'de kaldı. Ancak bu gelişme AK Parti'nin zor durumda kaldıkça elinin altında gerektiğinde grubuna katacağı başka isimler de olabileceğini akla getirdi. Anayasa Mahkemesi'nin yapısı. Meclise bakışla yargıya bakış çok farklı değil. Önemli olan partizan amaçlarla mevzi tutmak. Devletin ve anayasanın imkanları üzerinden o mevzileri bırakmamak. Bu anlamda iki bin on yedi yılında M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'a verdiği Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Anayasası desteğinin karşılığının asla ödenemeyeceği görüşündeyim. Anayasa Mahkemesi'nde on yedi Ekim'de düzenlenen törenle Muhterem İnce görevine başladı. İnce, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yardımcısı iken Sayıştay üyeliğine getirilmiş, oradan da A Y M üyeliği için meclise gönderilen üç isim arasına alınmıştı. İlk turda üçte iki çoğunluk dört yüz oy bulunmayınca ikinci turda AK Parti ve M H P oylarıyla T B M M tarafından A Y M üyesi seçilmiş oldu. Daha önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İrfan Fidan da Cumhurbaşkanı tarafından sadece iki ay içinde önce Yargıtay üyeliğine, oradan da A Y M üyeliğine atanmıştı. Yargıyı değiştiremiyorsan yargıcı değiştir demiştik. H D P'nin kapatılma davasından Gezi davasına dek pek çok dosya önünde olan A Y M'nin yapısı dilim dilim değiştiriliyor. Ancak Merkez Bankası'nın meclise bilgi vermeyi reddetmesi gerçekten vahim bir aşamaya geldiğimizi gösteriyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.